Yorum yapmış çıkmışsın. Yapma. Niye dinliyorsun oğlum? Piyasada bittin diyorsun, ben şarkı attım. 20 dakika yarım saat oldu, 1000 kişi izlemiş, 1000 kişinin içinde sen de varsın. Ki sayfa yeni bir sayfa yani. Benim eski sayfam olsa şu an 20 binlerde 30 binlerdeydik.
Mide
Yani takip edenleriniz var ki bu yorumu yazanlar kendileri bile inanmıyor. Vallahi kendileri bile inanmıyor. Bana gelmiş diyor ki ya işte flow yok, söz yok, bilmem lirikal yok. Ulan seni dinlediğin adam türkücü lan. Ona flow var diyorsan bana söyleme, bu yanlış adama söylüyorsun. Benim kalemim ortada, ben bir günün içinde dis yazdım, kayıt aldım, yayınladım. Varsa yapabilen insan buyursun.
Onu arama.
Arsız lan daşşağı olan, ben kimsenin daşşağı olmak istemiyorum ki zaten. Ben başlı başına bir daşşağım.
Beyhuda ne gezer.
Ben başlı başına bir daşşağım zaten, anladınız mı? Bana her yönden saldırdılar. Ulan benim başıma gelen kimin başına geldi lan? Fakeler desem bende. Saldırmalar desem bende. Sayfalar çalınma desem bende. Telif yeme desem bende. Her türlü dışlama desem bende. Hayırdır?
Bulutları.
Kendinizi kandırmayın, kendinizi.
Bir garip var bu mezar.
Ben her zaman ne isem o oldum. Ben hiçbir zaman yani kedi olup da kendimi aslan göstermedim. Tavuk kaza bakarsa götü yırtılır. Ben tavuksam tavuğum. Kaz gibi görünmedim. Yapmacık olan onlar, yanlış insana konuşuyorsunuz. Anladınız mı? Sen bir zamanlar Ali Baba'da oturuyorum işte bir elbisem varsa kirletirsem yarına giyemem diyen insansın. Sen hayırdır, kimi küçük görüyor? Müptezel sensin lan göt veren.
Bir garip var, garip, garip.
Unuttun mu duygu sömürüsü yapıp da yaptığın şarkıları? Ben senin yaşam kaliteni de gördüm oğlum sen o şarkıları yazarken. Herkes de benim yaşam kalitemi gördü. Ben ne çektiysem onu yazdım oğlum. Hayırdır sen apartman çocuğusun lan. Benim evimin tavanı akarken sen apartmanda kaloriferli yerde oturuyorsun. Gelip görmedik mi? Hayırdır lan? Yıllarca olmayan aşkı yaşattın millete. Göt lalesi, sen kimseyi sevemezsin. Sen anca 17 yaşındaki kızlarla işin olur. Beni konuşturma, sus.
Garip, garip.
Kimse bana 3. sınıf insan diyemez. Adamı sikerim. Madem iş çığırından çıktı, istediği yere gitsin. Nereden inceldiyse oradan kopar. Ben her türlü varım. Her türlü. Disse dis, başka yöntemse başka yöntem. Allah herkese yardım etsin. Kimin kılıcı keskinse o onu kessin.
Madem öyle bir şey vardı, yanındaki adam bizi etiketledi. Çıkıp bir açıklama yapaydın kardeşim, kimse üzerine alınmasın. Ben öyle bir şey ima etmedim. Belki yanlış anlaşma olmuştur. Belki fanlarım onlara öyle duyurmuştur diye bir açıklama yap. Sen çıkmışsın yok 3. sınıf rapçisiniz, yok müptezelsiniz, yok niye üstünüze alınıyorsunuz. Çıkar bir açıklama yaparsın, biz üstümüze alınmayız. Bizim senden alacağımız bir prim yok. Ya sen kimsin oğlum ya? Kendini Tarkan Megastar mı belliyorsun oğlum? 5 yılda 8-9 milyon izlenmen olmuş. Bizim Kara Kız şarkımız beraber yaptık. Allah yaptığımız güne lanet olsun, şu an 9,5 milyon. Yani tek senin emeğin mi var orada? Herkes her yerde konser verdi. Herkesin de kitlesi belli zaten. Çekmediğin aşkın ızdırabını yaşattın bize yıllarca. Aşkına soktuğum.
Gökler yüksek, toprak derin, rüzgar
Senin bu kudurban 5. sınıf insan oldu. Ben şarkıcı değilim. Ben rapçi değilim. Varsa götü yiyen yapsın, ben 5. sınıf insanım. Tamam eyvallah. Sen de nasibini aldın disten yallah.
eser, serin
Yani herkes beni sevecek diye bir şey yok. Bak diyorum ya, ben şarkıya arsız bela bile yazmamışım. Sen niye girip dinliyorsun? Buna bir açıklık getir. Ya şu an kendi kendine bir düşün böyle. Ya de ki adam doğru söylüyor ya. Bu adama arsıza yazmadı ki ben bu adamı zaten dinliyorum ama götüm yandı. Böyle yorum yazıyorum de. Amenna, kabul ederim.
serin, senin olsun çiçeklerin.
Kimin kılıcı keskinse onu kessin. Artık durmayacağım. Sataşacağım herkese.
Bu mezarda bir garip var, bu mezarda
Bir de şu çekemiyorsun konusuna gelelim. Ya neyi çekemeyeceğim ya? Yani neyi çekemeyeceğim? Bana onu söylesenize. Daha neyi ispatlamam lazım? Neyi ispatlamam lazım? Bana bunu söyleyin yani. Peki şunu ispatlayamadın, onun için adamı çekemiyorsun. Neyi ispatlamam lazım? Yani şöyle dışarıdan bir insan gözünde baktığında şu şekilde duruyoruz. Anladınız mı? Ben orada bir punch vurmuşum ona. Ne sandınız diyor. Hiçbir bokum. Rap verse'üne bak yapmıyorum. Ne sandınız şarkısında rap mi söylemiş? O nedir ya? Ben o kızın karşısına geçip de o klipte o rap'i söylemeye utanırım.
bir garip var, bir garip.
Adam yazmış bana, sende flow yok, lirik kalite yok, söz yok. Oğlum bunları yanlış adama söylüyorsun. Ben makineli tüfek gibi cı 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 konuşmuşum. Sus, sen de biliyorsun. Kalite desem benim kalitem işte burada meydanda.
Sen kaliteden ne anlarsın? Kalite istiyorsan yine söylüyor diyecekler. Git Çukur şarkısını dinle. O şarkının sadece altyapısı 30 milyar. Neden bahsediyorsun? Kalite parayla olur oğlum, parayla. Paran varsa gidersin İstanbul'a, verirsin 10 milyar, 20 milyar, 30 milyar, 50 milyar verirsin. Aleyna Tilki'den bile kaliteli şarkı çıkartırsın. Ama şunu unutma, kimse parayla söz yazamaz. Benim sözlerim kaliteli. İşinize bakın. İşinize bakın, benim sözlerim kaliteli.
Garip, garip.
Varsa üstüne laf yazın, ben de bileyim. Benim sözlerim kaliteli. Rap kalitesi parayla olur. Sözler parayla olmaz. Biz yaşadığımızı yazdık. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Benim 3 tane sayfam kapandı lan. Çatı çatı sayfalarım kapandı, hesaplarım kapandı lan. Neden bana? Neredeydiniz o zamanlar? Çakma belalar. Madem dostsunuz diyorsunuz ya, biz dostmuşuz ya. Ben dis atınca diyorsunuz dostunuz. Ben kaza yaptım, 3 gün komada yattım, boynum kırıldı. Neredeydi? Benim babam öldü. Neredeydi lan? Geldi babamın elini öptü, babam eliyle yemek yaptı. Neredeydi bu şerefsiz? Tek pencereden bakmayın oğlum. Tek pencereden bakmayın, insan olun. Arayıp diyebilirdi ya. Kardeş biz küsüz ama kusura bakma, babanla tuzumuz ekmeğimiz oldu. 7-8 defa Antep'e geldim. Babana baba dedim ya, başın sağ olsun, Allah rahmet eylesin demedi şerefsiz kalitesiz insan. Hayırdır bugün bana yarın ona. Tek taraftan bakmayın ya, biraz benim açımdan düşünün. Dışarıdan size demek kolay ya, siz dostunuz, ne oldu dis attın. Gittin Efecan'ı yaladın diyorsun. Ben Efecan'ı yalamadım, yayını izleyin. Ben üzerine bastıra bastıra dedim ki ben geri vites etmiyorum. Yanlış bir laf ettim, özür dilerim. Bu da korkmak değildir. Çıktım açıklama yaptım dis Efecan'a değil diye. Çünkü biliyorum Efecan'ı iğneleyecek insanlar var. Efe sana dis atmış diye. Efe hariç beşinize birim. Kim gelirse gelsin. Her türlü.
Etrafı
Ben Mahsun'u dinlerim. Ben Ahmet Kaya dinlerim. Ama rap de yaparım.
ağaç dizili,
Senin hayatını ben 2,5 dakikalık şarkı yaptım. Orada yazdım. İsteyen inanır, isteyen inanmaz.
vücudu toprak sızılı, taşı mahsus.
Siz benim nasıl bir hayat yaşadığımı bilmiyorsunuz değil mi? Dıştan görüyorsunuz, diyorsun Ali'yi çekemiyorsun. Belki benim Ali'den iyi bir hayatım var. Ben şu an İstanbul'a gideyim, vallahi billahi tillahi hangi yapımcının yanına girsem, otursam, desem ki kardeşim ben şuyum, bak böyle bir şarkım var, lisanslanmış şarkım var. Gel bir albüm yapalım seninle yarı yarıya. Yemin billah ederim kucak açarlar bana, kucak. Gel kucak açarlar bana.
Bugün Spotify'da 500 bin satmış. Neden bahsediyorsun sen? 5 ayın içinde. Hangi yapımcının yanına gidersem gideyim İstanbul'a oturayım, bana kucak açarlar. Öyle yapmama gerek bile yok. Basarım 5 milyarı. İstanbul'da klip çeken bir sürü arkadaşım var. Diyorlar adamlar para söz konusu değil Taner, sen adamlığın yeter. Çık gel kardeşim. Gider 3 milyar veririm, bir altyapı yaptırırım. Rap'i okurum, çıkar klibi yapar net diye veririm. Bitti yani ya. Bitti bitti. 5 milyarında yoksa ben yaşamayayım. Kimi çekemiyorum ya ben? Benim takipleştiğim insanlara bakın bir. Beni tanıyan, takip ettiğim insanlara bakın. Bir de onun takip edip de geri dönüş alamadığı insanlara bakın. Kim kimi çekemiyor sizce ya? Benim orijinal Instagram hesabım 30 bin, 2018'den bu yana kullanıyorum. Kendisi yıllardır kullanıyor 50 bin ve girin takipçilerine tek tek bakın. Yemin ederim çoğu Arap, hep fake basmış. Doğrulama tiki diyorsunuz. Ben almayı bilmiyorum. Müracaat ettim, kimliğim eski kimlik olduğu için dönüş olmadı. Kimliğimi yeniletip tekrar yapacağım. Yani mavi tik alma 3,5 milyarın ucunda. Parayı basan herkes alır. Tanınmış kişiliğe bakarsan olay medya, bu tanınmış kişilik arkadaşlar. Sizin benim tanıdığınız gibi değil yani. Instagram sizden haberler kısmında haberler istiyor. Haberler kısmına gelince ben onu her türlü geçmişim. Magazinler olsun, gazeteler olsun, program.